Muhtar arazi anlaşmazlığında hastanelik oldu. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde aileler arasında arazi anlaşmazlığı nedeniyle çıkan kavgada mahalle muhtarı darp edildi. Olay Kırsal Dilekli mahallesinde yaşandı. İddiaya göre aralarında arazi anlaşmazlığı nedeniyle husumet bulunan aileler arasında akşam saatlerinde tartışma yaşandı. Bir süre sonra kavgaya dönüşen tartışmada mahalle muhtarı Cuma Barut taş ve sopayla darp edildi. Çevredekilerin durumu 112 acil çağrı merkezine bildirmeleri üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralanan muhtar ambulansla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Acil serviste tedavisi süren Barut'un sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Jandarma mahalle ve hastanede güvenlik önlemi alırken kavgaya karışanların belirlenmesi için başlatılan çalışma sürüyor.